Arkadaşlar, bir paramedikten atanmış takipçim bana maaş listesini paylaşıyor. Hayatımda gördüğüm en yüksek maaştı. Yani bir paramediğin almış olduğu en yüksek maaştı. Çünkü yani SS'ini paylaşacağım. Şunu söyleyeyim. Ya bir paramedik KPSS atama esnasında hangi ili yazmış, hangi hastane yazmış, şehir hastanesi mi, devlet hastanesi mi, tüm bunlar farklılık gösteriyor. Bir de ek nöbet başına ortalama 3500 lira para alıyorlar. Onu da söyleyeyim. 3 kere ek nöbete kalsa toplamda aylık 10.000 lira daha fazla para kazanacaklar. Hemen SS'i gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, şu şekilde maaş ödemesi 50.000, geriye kalan 30.000 de ek ödeme almış. Tabi burada döner sermaye diyor. Ben tam vakıf değilim. Ama gördüğünüz gibi bir paramedik 80.000 lira maaş alabilir. Bu şekilde üniversite mezunlarının maaş bilgilerini paylaşıyorum. TikTok ana sayfamda girip bakabilirsiniz. Kendi bölümünüzü bulup. Koçluk almak isteyen olursa mesaj atabilirsiniz. Arkadaşlar, bu videomda atanmış tıbbi laboratuvar tekniklerinden mezun olan bir takipçim bana maaş listesini gönderiyor ve gördüğüm en yüksek maaş, tıbbi laboratuvar mezunları arasında gördüğüm en yüksek maaş, hemen size paylaşıyorum. Bakın, toplamda 30 günlük süre içerisinde yatan parayı görmektesiniz. Ortalama 52 bin lira maaş yatmış. 3 bin lira taban ödemesi 55 yapar. Teşvik ödemesi 6 bin lira 61 yapar. 62 diyelim küsuratla beraber. 12 lira da nöbetten almış. 74 bin lira maaş. Fark ettiyseniz nöbet ortalama 12 bin lira, muhtemelen 3 nöbete kalmıştır. 3 gün 24 saatlik nöbete kalmıştır. Çünkü tıbbi laboratuvar mezunları atandıkları zaman nöbet başına ortalama 3500 lira alıyorlar. Ya da 4 kere nöbete kalmıştır. Yani sizler de 3 ve 4 kere nöbete kalarak tıbbi laboratuvardan bu paraları kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani şunu belirtmek gerekiyorsa il devlet hastaneleri, ilçe devlet hastaneleri ve şehir hastanelerinde fiyatlar farklı olabiliyor. Haberiniz olsun. Koçluk almak isteyen olursa mesaj atabilirsiniz. Arkadaşlar, bir paramedik maaşı ortalama 65-70 bin lira ek nöbetlerle beraber. Peki Sağlık Bakanlığı değil de Aile Bakanlığı'na atanmış bir paramediğin maaşına kadar onu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi üzücü bir tabloyla karşılaşmaktayız. Ayda 160 saat ve sadece 50.900 lira alıyor. Aile Bakanlığı'na çalıştığı için paramedik mezunu ek ödeme, döner sermaye almıyorum. Yalnızca düz maaş demek. Yani bu noktada KPSS atamalarında sağlık değil de Aile Bakanlığı'na atanırsanız sizler de maalesef yani normal bir paramedikten 20-30 bin lira daha düşük para alacaksınız. Haberiniz olsun. Koçluk almak isteyen mesajsın, başka sorunuz varsa yorumlarda belirtebilir, bana mesaj atabilirsiniz. Ağız ve diş sağlığı bölümünü bitirip atanmış takipçim bana bu ayki maaş listesini paylaştı. Ben de sizlerle paylaşıyorum. Bakın şu şekilde toplamda 3 farklı kalemden yatmış. Temel ek ödeme, teşvik ek ödeme, maaş ödemesi, maaşı 52 bin lira. Toplamda da ne kadar diyor hemen hesaplayalım. 53, 3 daha 56, 66, yani 70 bin lira yakın bir maaş alacaksınız, haberiniz olsun. Bu şekilde üniversite mezunlarının maaşları hakkında bir sürü video çektim TikTok'ta. Ana sayfama girip bakabilirsiniz. Koçluk almak isteyen mesajsın. Başka sorunuz varsa yorumlarda belirtebilir, bana mesaj atabilirsiniz.